Eğer geçebilirsek arkadaşlar, çok sakat yerden gidiyoruz. Böyle efsane bir Allah manzaraya çadır kuracağız geçebilirsek. Nasıl ama? Uhu. Daha ilerisi var mı? Var. Manzara nasıl ama arkadaşlar? Düşmezsem, sağ kalırsam size efsane bir Uhuhu. Kameramanım şöyle yaklaşalım. <laughs> Korkma korkma. Vallahi biraz daha gideceğim. İnşallah. Gün batmak üzere. Gün batmak üzere. Bu gün batımı bu gölün üzerine inanılmaz bir şekilde yansıyacak. Ve biz de çadırı şurada az ileriye kuracağız. Bu hayatın tekrarı yok arkadaşlar. Özel hayatınızda mutluluklar, iş hayatınızda başarılar dilerim. İzninizle kameramanı bir